Şu an yayındayız. Nerede? Ne oynuyoruz?
Traktörle sana şov yapacağım şimdi.
Tamam bekle, senin yanındayım.
Ben araç alacağım.
Marita.
Araçla gelmek isteyen come on baby.
Oğlum ben pompalı almışım ya yanlışta ya.
Ayhan traktör neredeydi lan?
Kim aracımı atlamak ister?
Abi şurada ya, aldım ben.
Ha, Ayhan'ım direkt koşmuş zaten.
Abi yolunu biliyoruz ya.
<laughs>
Bana binmek ister.
Abi neredesin? Geliyorum.
Senin aramızda elli yedi metre var. Evet, Ayhan şu an bize traktörüyle geliyor. Çiftçi Kemal, köylü Kemal. Beni de alsana.
Abi atla üstüne.
Tek kişilik o ya.
Atla üstüne.
Bana gel bana.
Ya sen git lan. Hadi Saraçhane'ye doğru gidiyoruz.
Abi dur.
Abi
Abi sen yine öyle şeyler
Derdim yok.
B'ye girelim.
deme ya. Beni al bak, beni al. Ben de süreyim bakayım.
Ee, Allah abi şurada.
Bence D'ye gideriz.
Gidelim.
B'ye mi gidiyoruz beyler ya?
Daha önce hiçbir oyunda traktör sürmemiştim herhalde ya.
D'ye girmesi en kolay yer.
Frank'e bak. Dur lan dur. Ananın.
Oo beyler! Karşılıklı. <laughs>
Oğlum.
Oğlum lan dur la dur.
Ne oluyor beyler?
Karşılıklı. Karşıdan da şey geldi oğlum. Zırhlı araç geldi.
Adamlara traktörle girdim ama.
Ya.
Çok da bir işe yaramadı gibi.
Tamir ediyorum. Ayhan ben mi uçurdum seni kanka?
Galiba kanka ya. Dur ben seni tamir edeceğim, bekle.
Ben tamir ediyorum la kendimi.
Senin tamirin o kadarlık olur.
Burası biraz daha yakın mesafe değil mi?
Evet. Nispeten.
Abi yani.
Ama istersen sniper'da oynarsın. Spotları var.
Ya az önceki bir daha geniş bir yer değil herhalde.
Frank.
Yok yok.
Oğlum kolumu var ya kesip atacağım şimdi ha.
Abi iyi misin? Kal.
Çok kötüydü.
Oğlum adamların içindeyim lan.
Oğlum seni patlatamıyorlar da ha.
Gördüm.
Mal bunlar herhalde.
Oğlum bombaları yok ki, hepsi medik.
Atlayın bana. Atlayın bana atlayın.
Ha.
Gideceğiz. Burayı aldıktan sonra.
Bekle.
Hadi sür.
E, E'ye mi gidiyoruz yoksa dostum?
Oğlum herkes bindi ama.
Abi bir bombaya gelirsek ama.
Abi öldüm. Tepede.
Tamam indirdim ben onu.
Tamam gidiyoruz.
Abi bir bomba atarlarsa dört kili var adamın temizinden, biliyorsunuz değil mi?
Dur lan.
Ona o kili aldırmayacağız.
Furkan süreceğin ehliyetini nereden aldın?
Muharrem İnce çağırdı.
Alamaz sür.
Abi D'yi düşürüyorlar. Nereye gidiyorsunuz ya?
C'yi alacağız.
D'ye düşüyor. Neyse korudum ben.
Ha gayret Furkan. Aa traktör.
O benim traktörüm, az önce öldüm.
İnce abi öyle.
Dur ah.
<laughs>
Atlıyorum.
Ey operasyon çekeceğiz şimdi.
Ananı çık artık. Çar var
Oğlum.
B B'ye B'ye.
ya keserim.
Yo siz E'ye gidin lan, doğru doğru.
Furkan çıkartar çok ses yapıyor.
Allah kahretsin nereye gitti?
Bekle. C'yi almamız lazım.
Aldım.
B'den gelecek adamlara sürprizim var burada.
Oğlum bu traktör devriliyor lan.
Sağına dön.
Aa. Vur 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 sık sık.
Oğlum adam oradan beni sniper'la vurdu lan şeyin içindeyken. Bu nasıl bir eğimdir ya?
Tamam E'deyiz.
Aa, bıçak savaşı da kaybettim beyler. Kürek sapladı bana herif.
Kürek mi?
Kürek abi.
Çok kötü olmuş ya.
Ayhan'ım sen ne yapıyorsun?
Furki üstümüze atlayıp gidiyor bunlar.
Al Ayhan'ım sana ben şey vereyim. Oğlum buraya nasıl çıkmayı başardın lan?
Hay senin gibi adamın ya. Allah kahretmesin. Furki orada mısın hala?
Hı.
Yanına da geleceğim.
Öleceğim, çabuk gel.
Kombattasın, nasıl geleyim?
Adam patlatıp aldım. Gel.
Seni gidi seni. Yakaladım seni.
Öldüm.
Ben içerideyim hala. Kombatta değilim.
Yanına doğabilirim.
Bekliyorum.
Geldim.
Oğlum yanlış kişi adam sandım lan.
Buranın çıkışı nerede lan?
Öldürdüm.
Abi siz hangi site'tasınız ya?
E.
He?
Değil mi?
Furki'nin yanındayım. Arkadan sıkıyor.
Arka.
Şuradan bir yerden yedim.
Öldürdüm.
E.
Sen sniper mı oynuyorsun Furki?
Ha?
Abi abi.
Sniper.
Yok abi. Ha ben K yedi oynuyorum.
Oo.
Sadece silah var ya.
Abi K yediği var ya uzak mesafede ikiye böleceğim ya.
Şey mi o? Otomatik mi?
Hı.
Ne kadar rezil bir silahsın sen ya.
E'ye geliyor.
Bekleriz.
Nereye geliyor?
Vay anasının cemiymiş ya.
E'ye geliyor.
Herifler squad olarak geliyor.
Abi yola dikkat.
Bu arkadan bir yerden bomba mı yedim?
Zayıf kaldı.
Atıldık ya. F'ye gel abi. F'yi alalım bari. E'yi düşürüyoruz.
Evet.
Durun lan almayın.
Biz her yeri veriyor muyuz şu an ya?
Durun.
Biraz öyle oldu abi. Neyse B, B C'yi tutuyoruz yine o kadar elimizde.
E'deyim, tek başımayım. Öldüm.
Biz F'yi alıyoruz.
Geleceğiz.
Allah.
Orada olacağız. Bas.
Üç kişi geliyoruz arka arkaya. Dayan.
Ya hay-
Öldüm amına koyayım size şimdi.
Adamı gördüm ama çok uzak lan.
Karşımızda yirmi vurdum.
Nerede lan karşımızda?
Geldi. Sol. Ay solum. Çok iyi.
Kaldırın.
Bak lan. Çabuk ol ama canım az.
E'ye intikal.
Al abi.
Eyvallah ustam. Sağ taraftan mı gitsek? Orası dolu gibi.
Evet bence de.
Abi ben şuradan ikinci kata çıkabilir miyim?
adamlar gelmiş be ya.
Ace almışlar ama.
Nereden geldiğini de anlayamıyorum.
Burada adam var.
Yok.
Kalabalık gelmişler, tutamadım.
Sen tribe soktun beni. Nerede ama?
Abi hani adam?
Yani...
Yukarıda ya.
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Oğlum burada lan. seksen beş vurdum. Koş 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 adamı. Şurada.
Abi sizin bazukanız varsa bizim de var lan. Debris'e öldüm lan, Debris'e.
Nasıl seksen beş vurdun ama?
Kanka medikmiş ya. Hani kendine can vermiş. Sen gelene kadar.
Abi killed by Debris dedi lan.
Pardon abi. O ne lan?
O ne demek?
Allah Allah, ilk defa duydum abi.
Bence bu oyunun hitleri bozuk ya.
Debris.
Ayağıma baksana.
Gizli pusu abi.
Ay yapıyorum ya. Tamam.
D'ye intikal ettik.
Lavukiler nerede?
Oha bombayla adamı aldım ben Nasıl bak. Can lazım.
Fena operasyon çek.
Alfa lan Alfa.
İşte şu an.
Bu adamları göremiyorum ya.
Ne yapıyorsun lan? Karı gibi dans ediyor ya.
Yanındayım Michelangelo.
Abi burası sıkıntı.
Git.
Oh.
Knight kaldırabilecek misin?
Neredesin?
Uzaktasın ya.
Neredesin?
Sis atman lazım. Atmana da gerek yok gerçi.
Abi
Eyvallah. Geliyorum lan.
sizin için geliyorum. Ne oluyor lan? Abi adam varmış burada.
Arkamda adam ölmüş ama. Nerede?
Bu da mı öldü lan? Ee. Abi killeri priketliyorsun ya.
Vallahi Furkan gibi oldum ha.
Ne oluyor lan?
Vallahi Yok olma yolunda büyük bir adımda abi.
Ne olma yolunda?
Yok olma yolunda.
Ha, ilk ilk kill dokluğum.
Ya o bazuka boşa gitti. O bazukayı kim sıktı be kanka? Benim sıktığım yere.
Ana.
Ne yapıyoruz? Abicim.
Soldan çok fena geldiler ya şeyden.
Oo.
Lan adam yanımdaymış.
Hangi Orhan kaldıracak beni? Hangi Orhan kaldıracak beni?
Efendim? Abi basamıyorum tuşa, dur.
Abi olmuyor.
Hadi hadi lan.
Aa Frank ne haber?
Abi zırhlı araç kaçıyor. Yakalayın.
Tamam ne diyeyim oğlum.
Lan sniper nereden düştü benim elime? Benim silahı kim aldı?
Abi adamlar B'ye koşuyor ya.
Oğlum adam arkamızdan geliyormuş lan.
Allah'ım. Arkamıza adam kaçırdık. Şimdi adamlar arkadan toplaya toplaya gelecek site'ları.
Çünkü vurdum öldüm. Yerdeki model otuz yediyi alıp girdim adama. <laughs> Nasıl bir dogum ben ya?
<laughs>
Nasıl bir dogum ya? Harbiden var ya.
Abi o zırhlı araç nereye kaçtı ya? Kaşla göz arası.
Ya model otuz yedi oynama be adam ya.
Abi az önce yerden bulduğum model otuz yedi ile adamı süngülemişsin.
Helal abi. Çok iyisin lan.
Ne anlatıyorsun sen?
<laughs>
Abi kapıyı niye kapattın ama yüzüme?
Ne yapayım oğlum?
Model otuz yedi pompalı mı?
Ha.
Evet abi.
yetmiş beş.
Ne yapıyorsun burada?
Çalıda saklanmış.
Abi arkaya araba kaçtı, onu arıyorum da bulamıyorum ya.
Bir yerde
Şey, araba. Abi galiba araba A'da ya.
A'daymış kanka ya. Yaratıcılık.
Evin içindeler kanka büyük ihtimalle de ne tesadüf.
Abi.
Model otuz yedi olsaydı var ya ipe dizerdim de.
Eskiden olsa ipe dizerdi Hazar. Kat boş. Normal değil.
Kanka adamlar zırhıyla kaçıyor mu bana mı öyle geliyor?
Abi zırhlıyla kaçıyorlar ya. Bazuka mı olsa ben onları durduracaktım da bazukam gitti.
Bizim adamlar yamyam gibi her evin kapısı kırılıyor şu an.
Abi A'da.
A'da mı?
Aha.
A'ya operasyon çektiler de.
A nerede oğlum? Ben A nerede, B nerede onu bilmiyorum daha ya.
A bizim base abi ya. Vurdum lan adama.
Beyler ölen ben, bana gelebilir mi?
Yok. Ya ben de iyi bir taktiğim var sandım. Ağzına sıçayım senin ya.
Atla atla.
<laughs> Yürü hadi yürü.
Nereye gidiyor?
Oha bir de iki tane zırhlı araç varmış. Abi F'ye yürü ya. <laughs> Ya map'i tamam. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Oğlum hayvansız şekilde kaybediyoruz sanki değil mi biz?
Şehit olduk amına koyayım. Mine'a bastık.
Abi küfür etme ya.
Oğlum.
Ya herifler bir de mayını bizim base'in tam önüne kurmuş amına koyayım.
Kanka çok mantıklı değil mi ya? Abi.
Şey...
İyi ki fazla adam değildik ya.
Abi iki kill vermişsiniz bedavadan. Ne anlatıyorsunuz oğlum?
Oğlum zırhlı araç bu mayına gidiyorsun zaten.
B'yi düşürüyoruz ama içeride adam da var sanki. Yok mu?
Gelen bir adam A'ya. Yok kanka. Gelmeyin A'ya boşu boşuna.
Gelmeyin.
Out of light. Ben bu F'yi alacağım öyle gideceğim oğlum.
Abi herifler A'da arkadan bize sıkıyor lan.
Nasıl ya? Biz A'dayız. Yo. Öyle bir bilgi ulaşmadı bize.
Ben nereye gittiğimi hiç bilmiyorum. Nerede toplanıyoruz? Var mı bir taktik?
Base'leri değiştik ama.
Abi sen neredesin?
Ben F'deyim.
Ben de F'deyim de. Base'den adam gelmesini bekliyorum.
A'da var ya. A'da adamlar bir yere toplanmış kümesin üstüne. <laughs> Üç kişi.
Ha işte onu diyorum oğlum. Nerede onlar?
Kümesin üstündeler. İntikal edeceğim şimdi oraya.
Kötü C ya.
Adamlar D'yi aldı değil mi şimdi?
Oğlum adamlar var ya A'da evlerin içindeler.
Abi o A'yı şimdi var ya.
Abi A'ya geliyorlar.
Abi adamlar bizi çok gençler gitti.
Çabuk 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 A'ya.
A'ya bazuka ile geliyorum ya direkt. Sadece Panzerfaust'larımı sallayacağım. İzleyeceğim ölmelerini.
Oğlum benim mermim bitmiş lan.
Abi yakın yerinde şey varsa crate. Nasıl doğamadım ya?
Ya ölen bir adamım ya ama ya.
Abi A'daki adamlar bizi öyle bir oyaladı ki çoğu yeri kaybettik şu an.
Evet.
Kanka Knight sana güvenim var. Smoke'la şu evin içindeler. Knight nereye gidiyorsun Knight?
Neredesin abi? Dur. Nereye gidiyorsun?
Adamı görene kadar.
Abi yanlış evi mi şey yaptık ya? Tüh. Evi vurduk ama yanlış evi vurmuşuz.
Şu kümesin üstüydü kanka.
Kimin yanına geliyorum? Beraber misiniz?
Abi intikal ediyoruz bir yerlere ama.
Yakınız abi.
B'ye.
Kötü durumdayız ama birazcık.
Shit.
Abi B'ye akın ordu gibi bir şey yapıyor şu anda. Ama ben yolda öleceğim.
Her ev parçalanmıyor mu?
Abi bazuka atarsan parçalanıyor.
Nereye parçaladı? Patlayıcıyla.
Yanımızda adam var.
Şunu bir reloadlayalım.
Şeyde ne oluyor şunu?
Ne yapıyor oğlum burada?
Oğlum biz adamları yeniyoruz derken kaybettik herhalde.
Abi totalle biz öndeyiz ya. Çevirtmeyiz herhalde. Koş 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 koş. Nereden sıkıyor?
Can verin lan medikler.
Efendim?
Yo.
Ben
Alo. Alo.
Alo.
yerden yiyorum.
Alo.
Alo.
Ali.
A ile B'nin arasında inşallah adam yoktur ya. Arkada adam tutmak zor oluyor.
Var. B'yle değil de.
C düşüyor abi.
Aa.
Füzeye öldüm. Allah belanı versin senin.
Peki silahlara level atlattıkça daha mı iyi oluyor silahlar yoksa sadece kozmetik gibi bir şey mi oluyor?
Geliştiriyorsun abi de. Çok bir faydası oluyor mu geliştirmenin?
Abi
Bilmiyorum çok.
ya hipfire'ını falan arttırabiliyorsun. O da zaten dürbün açmadan sıkmaya sağlıyor. Bence var var abi.
Yani avantajı var. Yani mesela yirmi level bir silahla bir level silah fark var yani değil mi arada?
E, o var ya, her türlü var. üç tane ya da dört tane geliştirmesi oluyor. Onları fulllediğinde tepmesini falan azaltıyor. İşte daha hızlı çekiyorsun silahı adam gördüğünde.
Hmm.
Daha hızlı reload yapıyor falan filan. Yani ekstra özellikleri var işe yarayan.
Anladım. Anladım. O yüzden ne kadar iyi o kadar ya
Nerede bu adamlar?
B gidiyor.
Abi on yedi kilo almışsın, daha ne istiyorsun?
on yedi çok mu oğlum?
Çok, ben girmedim. Ben kill
beş kilo almışım abi, ne anlatıyorsunuz?
Ben bu oyunu kill için oynarım, kill için ölürüm.
İşte bu yüzden kaybediyorsun. Bir kenara dönüyorum, sana geliyordum.
Ne oldum abi ben ya.
O herif var ya şu X'ten oradan neyse adı.
Bir A S'ler attı, bayağı iyi attı.
Abi bizim de artileri puanı dolmuş ama bil bakalım kim atamıyor.
Oğlum dur lan dur.
Abi nereden sıkıyorsunuz be kardeşim? Of. Abi kilimle ölmemi dengede götüren bir adamım ya.
Adam var ya benim topun üstünde ters takla attırdı.
Topun üstünde mi?
Hadi biri gelsin medik. Elfa abi Elfa. Geliyorsun ya sen gerçekten sen. Adam benim cesedi bulamadı.
Full yatarken Z'ye basıyoruz değil mi?
Hı? Hak etmiyorum da. Bir tane medik yok mu yanımızda ya? Anında ölüyorum ya. Neden böyle oluyor?
Hayır abi, sence kaldırmam mantıklı mı dostum beni orada ya? Bir düşün ya. Azıcık mantıklı düşün. Lütfen yani. Abi kombattan çık da geleyim.
Çıkıyorum. Geldin mi?
Geldim geldim. Geldim ama şimdi ölürüm ben ya.
Şaka gibi.
Ya şu tepeyi almamız lazım.
Birini aldım kaçarım. Abi şurayı bir yıksak önümüz açılacak.
Beyler C'ye çok kötü basıyorlar. Hı, D'ye de basıyorlar.
Ya şu tepede bir herif var. Etrafı sağlam. Düşmedi bir türlü. Ya
Abi bomba atıyordum be kardeşim. Ayıp yaptığın ya.
Hay Allah kahretmesin senin gibi.
C, abi C'ye bir destek lazım sanki ha. Ne diyorsunuz?
Hiçbir şey yapamıyorum.
Neyse C'yi de aldık, D'yi de aldık. Daha sırtımız yere gelmez. Ama ben pozisyon yakalayamıyorum, adam vuracak ya. Hep ben ölüyorum, hep ben ölüyorum.
Neredeyiz biz? Neredeyim?
C'deyiz. Abi can yok. Bana seri can lazım. Nerede bu can?
Oğlum atlasana şuraya.
Can da bok gibi yerde ki. Biri can versin la kardeş.
Bizim mevziler çok bok gibi de. Abi artleri martleri yok mu ya?
Nereye lazım?
Oğlum biz orada yirmi kişi bekliyoruz. Adamlar orada beş kişi bizi içimizden geçiyor ya.
Abi bok gibi bir yere attım da. Atom bombasını saldım. Hadi hocam bir iki kill gelsin be.
Şu tam tepeye at ya, tam tepeye at.
La kaldır adamı. Bekle. Nice bekle.
Abi benim bomba ciddiyle adam almadı mı lan? Bana harcayamamışım çünkü.
Ki göremiyorum ki hocam.
Bir çekilir miyiz ya? Uyuz oldum.
Abi hiçbir şey göremiyorum ki.
Karşılıklı bu.
Abi şu D'ye bir salalım ya.
Sal Allah aşkına sal. Yoksa
Aldım saldım. Hadi artık.
öldü bizden.
Killeri bir toplayalım. Abi yetmiş beş vurdum bir düşmana. Adam yok doğru düzgün içeride.
Kahrol düşman, al sana bomba.
Bomba yarak.
Neyse benim artık şey, atom bombası sayesinde dümenden girdik içeriye.
Diyorlar. Var böyle. Var bir tane.
Alp var. Aşağıda.
Kim geliyor?
Siz nerede kaldınız lan şu an?
Nedeyim ben?
D'desiniz değil mi?
Abi her yerde adam var ama ya. Olamaz böyle bir şey. Sağdan soldan basıyorlar.
Benim yanıma doğsa ya biri.
Bekle Michelangelo.
Ölen varsa benim yanıma doğsun.
Oldu.
Geldim abi. Burası neresi abi?
Oranın üstü.
Tek yedim lan.
Yo hop.
Bomba onları biraz bastırır ya. Bastıramaz. Yok gibi artık. Abi dur dur dur. Neredeyiz? Kaybolduk.
Abi smoke'un içi dolu.
Smoke'tan zaten flinklemedeyiz.
B nasıl gitmiş oğlum?
B'yi nasıl vermişiz? Evet. Double kill ya. En sevdiğim. Ben bir daha oradan kafamı gösterirsem
Amına koyayım. Artileri yedik be. Çok kötü be. Killed by debris. Ne biliyor musun debris? Herhalde yukarıdaki çöküntü falan.
olabilir bak işte.
Şu yanımdaki kim lan? Aşağıya dikkat et, aşağıya dikkat et.
Bir kalksı bir sokmuşum lavuğa var ya. Yüzüne soktum yüzüne.
yetmiş beş vurmuşuz ya.
Abi yukarıda adam mı var?
Buranın her yerinde adam var şu an. Ben neyse ne yer.
Neredesiniz?
Benim yanıma doğabilirsiniz.
E'de.
Benim yanıma doğsanıza ölen varsa.
Knight'ın yanına doğru.
E'de amansız bir fight.
Knight geliyorum. Nerede lan? Kalk kalk kalk.
E'yi çok güzel aldım lan bu arada.
Abi E'nin neresinde adam var ya? O kadar rahat düşürüyorlar bizi.
E'yi ben tek başıma aldım biliyor musun?
C mi gidiyor?
Abi varsın bu alemde.
A'ya gidiyorum.
Bir ya.
Ölen A'ya gelsin.
Lan A'ya mı gelsin? Maç bitti oğlum.
Oğlum harika bir maç oynadım lan bu sefer.
Abi yaptın ya. Kaç kilim var? Abi otuz kill atmışsın ya.
yirmi dokuz.
Oğlum Furkan'ı geçiyormuşum lan.
Abi onu biraz zor geçersin. O gerçek bir kill de.
Abi ben kill dog olarak beni gerçekten taktik maktik yok, sadece kill için oynuyorum oyunu.
Oğlum
Abi iki el üst üste beş squad ya. Varız bu alemde.
bak ilk ondayız yani. Arkadaşlar görüşürüz. Çok iyi oyundu. Diyor musunuz bir şey?
Arkadaşlar like ve aboneyi unutmayın lütfen.
Evet. Çok doğru söyledi. Ayhan sen de bir şey söyle.
Abi Furki benim lafımı çaldı ya.
<laughs> Arif sen bir şey söyle.
<laughs>
Abi X lafımı çaldı ya.